Eğer benim yanıma gelmek için yola çıktıysan göl kenarına gitmiş olabilirsin. Ya sonra da yolunu kaybettiysen? Babaanne!
Zümrüt Hanım! Bir şeyin var mı? İyi misin?
Yok bir şey.
Sakinleş biraz. Şöyle geç dinlen istersen.
Sakinleşmek mi? Babaannem ortada yok. Hasta, yaşlı bir kadın. Sonunda yere yığılıp kalacağımı bilsem bile onu bulmadan durmak yok bana. Ama sen istersen dönebilirsin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sen var ya bu dünyadaki en bencil adamsın. Sırf bana bir şey olur da kendini kötü hissedersin diye hastanede ilgileniyormuş gibi yaptın benimle. Anlamadım sanma. Kendin dışında biri için mi yoracaktın kendini? Hı? Her şey her zaman seninle ilgili. Buraya da sırf kendi hatan olduğunu bildiğin için geldin. Yoksa babaannem senin umrunda mı? Al işte. İnsan suçlu olunca böyle sessizce gider sadece.
Boş boş konuşma da düş önüme. Bir an önce babaanneni bulalım.
Eren arıyor. Babaanneni bulmuş olabilirler. Eren, var mı bir haber?
Jandarmayı aradım ama senin dediğin gibi. Ancak 24 saat geçince kayıp vakası olarak değerlendirebiliyorlarmış. Az evvel Selma Hanım'la buluştuk. Kasabayı arayacağız.
İyi tamam. Bir gelişme olursa haberdar et.
Ne olmuş?
Yok. Selma ile buluşmuşlar. Kasabada arayacaklarmış. Hadi biz de gidelim bir an önce bakalım. Belki buradadır.
Ah sultanım neredeysen çık ortaya ne olur.
Kimse de görmemiş. Nereye gider ki bu kadın?
Ya anne dönelim artık. Bir sürü yere sorduk. Biri görse haber verir illa.
Buraya kadar gelmişken birkaç yere daha soralım Merve. Nuray Hanım.
Oo Tülay Hanım. Ne zamandır göremiyorum sizi, merak ettim. Nasıl? Alışabildiniz mi yeni hayatınıza?
Size ne bizim...
Sırası değil Merve. Zümrüt Hanım kayıp. Onu arıyoruz. Gördünüz mü diye sormaya geldik.
Vah vah, deme. Ben de evde değildim, çarşıdaydım. Nereye gidebilir o yaştaki kadın? Durumunuzu mu kabullenemedi acaba? Hanım olduğu konağın müştemilatını yaşamak kolay olmasa gerek.
Her neyse bizim kayınvalidemi bulmamız gerekiyor.
Tülay Hanımcığım, kahroldum şimdi. Eğer görürsem konağa haber gönderirim. Aman müştemilata diyecektim.
Eskiden olsa önümde yerlere eğilirdi. Zerre itibarımız kalmadı. Ah Zümrüt Hanım, ah bir kaybolman eksikti. Zeynep huzur evine yatırsaydı şimdi bunların hiçbirini yaşamıyor olacaktık. Ama nerede benim kızımda o akıl?
Zeynep ablam işte.
Hadi gel başka yerlere de bakalım.
Babaanne!
Zümrüt Hanım!
Babaanne! Telefonda çekmiyor.
Ne oldu? Yaranda bir sorun mu var?
Şu an umurumda olan tek şey babaannem. Tek sorun bu.
Bana bak. Sakin olmak zorundasın. Eğer sakin olursan ne yapacağına daha net karar verirsin. Güven bana. Şimdi dinlenmen gerekiyor.
Dinlenecek vakit yok. O bensiz yapamaz. Kim bilir tek başına ne halde. Yaralandı mı, bayılıp kaldı mı? Neden bulamıyoruz onu, neden?
Tamam, bana bak. Şu an dinlenme zamanı. Gel. Gel şöyle otur biraz.
Git başımdan. Görmek istemiyorum seni. Sen ne istiyorsun bizden? Neden bir an olsun nefes aldırmıyorsun ya? Ben senin yüzünden sana kendimi ispat edeceğim diye ölüyordum. Başımıza gelen bütün kötü şeylerin sorumlusu sensin. Derdin ne bizimle? Söylesene derdin ne?
Nasıl senin derdin ne? Bu hayatı ben mi seçtirdim size? En başından kabul edip o çiftliğe giren sizdiniz. Suçluyu etrafta aramayı bırak. Eğer ailem bu haldeyse senin yüzünden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.